Ben yaklaşık e, bir buçuk yıldır evliyim. Doğal e, şartlarda benim çocuğum olmuyordu. Yaklaşık bir, e, bir aydır ürün kullanıyorum. For Gentleman. Aynı zamanda eşim de kullandı. Allah'a hamdolsun birkaç gün önce mutlu bir haber aldık. Yani şu an çok heyecanlıyım. Yani e, diğer ürünleri e, Sabri kardeşim bana e, tanıttığında hani kendisine de çok güveniyorum zaten normal şartlarda. Ben dedim ki hani etkilidir. E, yaparız hani şey yaparız, çevremize tavsiye ederiz. Hani kendimde de böyle bir sonuç aldıktan sonra hani ürünlere olan inancım neredeyse kat kat arttı yani. Hani şunu söylemek istiyorum. Hani iş, işi yapıp yapmamak herkesin kendi kararı ama kesinlikle bu ürünleri çevrenizde rahatsızlıkları olan insanlara ulaştırmanız gerekiyor. Yani muhteşem bir şey. Allah Azze ve Celle karşımıza böyle bir ürün çıkardı, böyle bir fırsat çıkardı. Bunu değerlendirmek lazım. Bu kadar. Teşekkür ederim. Tekrardan.